Herkese merhaba arkadaşlar, ben Abdulkadir Sefi. Bugün değişik bir teknolojinin incelemesini yapacağım. Ozon üreten bir cihaz var elimde şu anda. Banggood'dan gelen bir ürün. Baktım markası falan yok ama ben yine de açıklamalar kısmına linkleri bırakacağım. Merak edenler gidip bakabilirler. Artık evimizde bir tane daha dezenfekte etme cihazı bulundu ve iyi iş görüyor. Yakından baktığımızda ürünün yan tarafında sadece bir tane buton var. Açmayı, kapamayı, mod seçimini bununla yapıyoruz. Hemen yan tarafında bir Type-C şarj girişi var. Type-C ile şarj oluyor. Öbür tarafında ise hava girişi var. Buradan havayı alıyor. Artık içinde ne yapıyorsa muhtemelen kimyasal tepkimeye sokuyor. Üst kapaktan ozon yayılmasını sağlıyor. Evet, hava çıkışı bu üstte. Gördüğünüz gibi üç yüz altmış derece bir hava çıkışı var. Şu yan tarafta da bir tane led gösterge var. Bu da şarj olurken kırmızı, dolunca yeşil oluyor. Aynı zamanda modları da bize bildiriyor. Küçük, taşınabilir, hafif şarj olması benim çok hoşuma gitti. Ürün bir buçuk saatte şarj oluyor. Şarjı da modlara göre bitme süresini belirliyor. O zaman önce modlardan bahsedelim. üç tane modu var. Modlar sadece süreyi belirliyor. Yani ne kadar uzun çalışmasını istediğinizi belirliyor. Birinci mod, yani yeşil led yeşil yandığında birinci moda geçmiş oluyor ve otuz beş dakika ozon salınımı yapıyor. İkinci mod mor mod, yani mor ışık yanıyor. O da kırk beş dakikalık bir ozon salınımına sebep oluyor. Üçüncü mod ise mavi mod. Bu mavi modda da altmış dakika boyunca şuradan ozon salıyor. on metreküplük bir alanda çok rahat bir şekilde dezenfekte yapabiliyor. Yeşil modda toplam üç defa üst üste çalıştırabildim. Daha sonrasında şarjı bitiyor. Yani yaklaşık olarak yüz yüz beş dakikalık bir şarj süresi ömrü var. Bunu insanlar neden kullanıyor? Hemen ondan da bahsedeyim. Birinci özellik, en önemli özelliği bunu dezenfekte aracı olarak kullanıyorlar. İçindeki ozona virüsler, bakteriler hiçbir şey dayanmıyor. Bu özelliğinden dolayı dikkatli kullanmanız gerekiyor. Zaten kendi nasıl diyeyim güvenlik önlemleri var. Kendince güvenlik önlemleri yapmış. Onlardan da bahsedeceğim ama siz yine de kullanırken dikkatli olun. Kullanma kılavuzlarını okuyun. İkinci kullanım alanı ise güzel koku giderme özelliği var. Bakın bu özelliği çok beğendim. Tamam, e, virüs öldü mü acaba, bakteriler yok oldu mu ölçemiyorum ama kokuyu çok da güzel ölçtüm ve sonuçlar çok hoşuma gitti. Ben bunu kokuların babası ayakkabılık dolabında <laughs> test ettim. Çok güzel sonuçlar aldım. Şu anda bizim ayakkabılığımız nasıl kokuyor biliyor musunuz? Ee, nasıl anlatayım?
Kaliteli bir ayakkabıcıya girdiğinizde bir koku vardır ya. Hani o koku var şu anda bizim ayakkabılıkta. Hani kalitesizlere girince ben kimyasal kokusu da alıyorum. O yüzden e, kaliteyi özellikle vurguluyorum. Sadece ayakkabı kokuyor. Diğer ayak kokusu, bilmem bakteri kokusu, küf kokusu hiçbiri yok artık. E, çok güzel sonuç aldı. E, sonuçta çok memnun kaldım. Yani bu cihazı kullandıktan sonra orada bakterilerin, virüslerin, küflerin, canlıların kokusu gitti. Geriye sadece ham madde, deri kokusu kaldı. Burada şunu da vurgulamak istiyorum. Hani içine koydum, yarım saat çalıştırdım, hemen sonuç aldım değil. Bunun testini yapmak için defalarca denedim. Birkaç defa şarj edip ayakkabılar koyup orayı dezenfekte etmesini sağladım. Havalandırdım, sağladım, havalandırdım. Şu anda tertemiz bir koku var. Ha, yarım saatte sonuç almayı beklemeyin. Yarım saatte sonuç alamayınca da bu çalışmıyor mu acaba, bozuk mu demeyin diye söylüyorum. Bu alet hem hayat kurtarır hem cebinizi kurtarır. Bakın geçen sene yaşadığım arkadaşlarımdan birisi yaşadığı bir olayı anlatmıştı. Evden tatile gidiyorlar. Tatildeyken de tabii şartel atıyor. Evin buzdolabının olduğu odanın şartel atıyor ve buzdolabı bir daha çalışmıyor. Elektrik kesintisinden dolayı şartel atıyor. Bir daha çalışmıyor ve buzdolabı mezar gibi kokmaya başlıyor. O kadar dayanılmaz bir koku haline gelmiş ki buzdolabını değiştirdiler. Yani onu attılar, yenisini satın aldılar. Bence böyle bir teknolojinin olduğunu bilselerdi önce bu, bir bunu denerlerdi. Daha sonrasında yaparlardı. Mutlaka bence bunu önce bir deneyin. Daha sonrasında böyle büyük kararlar almaya karar verin. Kararlar almaya karar verin. Hatta bazı iyi mark, bazı iyi marka buzdolapları da içinde ozon üreten halde üretiliyor zaten. Hani ozonu kendisi de üretiyorlar. Bu da zaten e, buzdolabı içinde uygun olduğunun bir belirtisi. Zaten kullanılabilir yazıyor. İçinde de yazıyor kullanma kılavuzunda. Buzdolapları içinde gayet verimli oluyor. Kullanırken de dikkatli olun. Asla şuradan çıkan havayı solumayın. Yüzünüze gelmesini engel olun. Zaten şu düğmeye basıyorsunuz. E, belli bir süre sonra, yani üç saniye sonra çalışmaya başlıyor. üç saniye sonra ozonu salmaya başlıyor. Siz bu zamanı mekanı terk etmek için kullanın. İşi bittikten sonra da üç dört dakika orayı havalandırın. Kapısını açık bırakın. Daha sonrasında zaten ozon yok oluyor. Ozonun şöyle bir özelliği var. Ee, nasıl diyeyim? Birkaç dakika sonra karbondioksit, su ve oksijene dönüşüyor. Yani kalıcı bir tehlike değil. Rahatça kullanabilirsiniz. Tabii güvenlik önlemlerini de mutlaka aldığınız şartlarda tabii ki. Son olarak birkaç da size böyle kullanım alanlarından bahsedeyim. Bazı fikirler vereyim. Daha sonrasında videoyu bitirelim. Çok güzel alanlar var. Çok güzel fikirlerim var. Gelin sizlerle onu paylaşayım. Odada, arabada sigara kokusu için çok güzel bir fikir. Kışıkların olduğu dolap için güzel bir fikir. Hani o kokuyu biliriz mi? Hani naftalin kokusu. Halı akarları için güzel bir fikir. Bırak salona ozonu, yok olsunlar.
Banyoda, tuvalette oluşan küflere çok iyi önlem olur. Küf de bir canlı sonuçta ve ozona dayanamıyor. Mutfak dolapları dezenfekte etmek için güzel bir fikir. Uzun zaman bekleyen tabakların üzerinde oluşabilecek herhangi bir canlıyı istemeyiz sonuçta. İç çamaşırı dolabı için iyi bir fikir. Genital rahatsızlıkların önüne geçebilirsiniz. Mantar ve benzeri yok olur. E, tuvalet kokusunu giderebilir. Hani bir kullanımda kokuyu giderir en azından. Meyve sebze üzerinde istenmeyen canlılar için iyi bir fikir. Çocukların oyuncaklarını günlük dezenfekte edebilirsiniz. Üzeri yapış yapış da olmaz. Hani kitaplık kurtlarına da iyi bir önlem olur. Kitapların ömrünü uzatabilirsiniz. Bunun gibi daha birçok alanda kullanabileceğiniz çok değişik bir teknolojiyle bugün karşınıza çıktım. Umarım videom sizin için faydalı olmuştur. Konularımı veya videomu beğendiyseniz, tarzımı beğendiyseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda daha görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.